Evet arkadaşlar, tekrardan herkese merhaba. Fakırlar Tarım'ın Hazar'ın ikinci traktöründeyiz. Bu traktörümüz bahçe serisi. Diğer traktörümüz tarla serisi. Hayvancılığı az yapıyorlar. Ondan beygiri yüksek değil o traktörün. Bu da bizim buranın en ideal bahçe serisi diyebilirim.
Fındık için.
T580 bahçe serisi.
Evet.
55 beygirlik bir traktör. 3 silindirli bir traktör bu. Yerli motor kullanılıyor. 1400 devir bölü dakikada 226 Nm tork üretiyor arkadaşlar. 2.9 litre silindir hacmine sahip.
Evet.
Hemen bu traktörü de kısaca Hazar'la beraber tanıtalım. Hazar'ın işleri var. Çok da uzun tutmak istemiyorum Hazar'ı.
Evet.
Evet Hazar'cığım.
Evet abiciğim.
Geçelim senin ikinci traktörüne, göz bebeğine.
Evet.
Hazar bu traktörü çok isteyerek aldı.
Aynen. Evet.
Bahçe serisini çok seviyor. Şimdi teknik özellikleriyle videoya geçelim. Ağırlıklardan başlayalım, ön ağırlıklarımızdan. 6 tane ön ağırlığımız var. Tanesinin kilosu 30 kilo arkadaşlar. Yani 180 kilo ön ağırlığı var bu traktörün.
Önde ağırlığımız.
Şimdi sağ tarafına doğru gelelim. Hemen burada traktörümüzün ön tekerlerinin küçük olmasını görüyoruz. Çünkü bahçe serisi olduğu için alçak olmak zorunda. Ön tekerlerimizin ebatı 18 inç arkadaşlar. Arkalarda 28 inç. TT50 ile arkalar aynı ama önleri alçak bunun arkadaşlar. Bunu isterseniz fabrikadan opsiyonel olarak 20 inçte alabilirsiniz.
Daha da ufağını da alabiliriz.
Evet, 16 da alabilirsiniz ama bizim buralar Karadeniz bölgesi olduğu için engebeli olma durumu var. Traktörün altının vurma durumu var. Bizim kendi traktörümüzde 20 inç olarak kullanıyoruz arkadaşlar. Benim idealim 20 inç. Hemen gelelim buraya. Burada egzozumuzu görüyoruz. Egzoz çıkışı arkada arkadaşlar. Burada bir koruması var.
Evet.
Hemen yan sinyal lambalarımızın, fallarımızın şöyle bir özelliği var. Oynama özelliği var. Bu da bahçe serisi olduğu için tarlada dalın takılma durumu olmaması için bunu böyle yapmışlar.
Evet, takılma, kırılma gibi durumlarda
Burada bir adet basamağımız var. Bayağı sert. Arka tekerlerimizin ebatı da 28 inç arkadaşlar. Demin dediğim gibi. Arka tekerlerimizde 55'ten bir tane ağırlık var.
tek ağırlık.
Bir de orada 110 kilo arka tekerlerimizde, 180 kilo da önde olmak üzere 290 kilo ağırlığımız var traktörün. Hemen bunda da bahçe serilerinde de bunu opsiyonel olarak alınıyor bazı serilerinde, bazılarının üzerinde geliyor arkadaşlar. S serisi var. 580S, 540S, 480S. Onlarda bunlar gelmiyor. İsterseniz geliyor.
S serilerinde gelmiyor.
Evet.
B'lerde geliyor.
B serilerinde geliyor. Traktörümüzün burada bahçe serilerinde genelde böyle bir tutamacı olur. Bunun da var. Gayet serte benziyor. İyi. Gelelim arka kısmına doğru arkadaşlar. Arka kısmı biraz daha sade ve bahçeye uygun tasarlanmış. Hemen burada bir tane çalışma çantamız var. Ağzına Hazar her zamanki gibi kilidini vurmuş.
Burada çalışma çantamızdan sonra bir tane düz tip bir orta kolumuz mevcut. Hemen traktörümüze göze çarpan 4 adet hidrolik çıkışı var. 580 serilerinin 4 adet çıkışın olması benim için gayet normal. 2 çekiç olsaydı bence iyiydi ama 4 çekiş ideal.
İdeal. İyiydi, evet, evet.
Traktörümüz bahçe serisi olduğu için sadece alt çekisi mevcut, üst çekisi yok. Bu kuyruk milinin koruması. Kuyruk milimiz burada arkadaşlar. Şimdi traktörümüzün arka kaldırma kapasitesini de söylersek 2200 kilo arka kaldırma kapasitesi var.
Evet, evet.
Egzoz çıkışımız burada arkadaşlar. Ben çift çeker traktörlerin hepsinde yandan olmasını isterdim. Bu arkada arkadaşlar.
Evet. Bunun burada olması hem de arkaya ekipman falan taktığımız zaman o egzozun dumanıyla bayağı bir pisliyor yani.
Aynen yazın yoğun zamanda yani kullanıcıyı biraz yorabilir.
Evet, evet. Pullukta olsun, makinelerde olsun. Tabii.
Burada arkadaşlar serko lamba, bir tane çalışma lambamız var. Bayağı kalitelidir. İstediğiniz gibi yana sağa sola çevirebilirsiniz. Plakalımız burada. Dediğim gibi traktör daha 16 saatte Hazar plakalığını bile takmamış. Plakası evde ama daha takmamış.
Evet, evet.
Plakanın aydınlatması var burada gece görüşü için. Yan tarafta devam edelim. Burada yine bir adet ağırlığımız var. Hemen burada demin de dile getirdiğim gibi basamağımız yok.
Evet.
Bahçe serilerinde, bazı tarla serilerinde de yerli üretimlerin sağ tarafında CNH grubunun Türk traktörünün ürettiği traktörlerde sağ taraftan biniş yok. Bunun nedeni güvenlik amaçlı olduklarını söylediler. Burada küçük bir koruma yapmışlar. Bak çok küçük görünüyor ama bu çok bence faydalı. Çünkü bu burada olmayınca herhangi bir yolda hızlı gittiğiniz zaman şuradan bütün suyu içeri atma durumu var. Bunu biz şayet kendimiz yaşıyoruz ve şu an çamurluk almayı düşünüyoruz. Bu camın şu suyu kestiğine eminim.
Evet. Tam da zaten frene, kaza fren denk geldiği için korumak için onu koymuşlar oraya.
Evet, evet. Hemen burada bir tane akü şarteli görüyoruz. 2021 yılında TMR'de gelen zorunluluklar nedeniyle bu da olması gereken bir özellik traktörde. Şimdi şunu da dile getirelim. Önceden ROPS demirlerinde piston yoktu. 2021 yılında TMR'ye göre artık bu da zorunlu hale geldi. Bunu önceden isteğe bağlı olarak sadece Erkunt yapıyordu. Erkunt'tan başka traktörler bunu koymuyordu. Ama şimdi zorunlu hale geldiği için bütün markalar koymak zorunda.
Başladı.
Evet arkadaşlar, şimdi traktörümüzün iç kısmına geçiyoruz. Burada bir adet basamağımız var. Alçak tutacaklarımız burada. Çok rahat traktöre kendimi atıyorum. Hemen bindim buraya. Şu alan gayet geniş. Hani hiçbir yere çarpmadan traktörün iç kısmına gidebiliyorum. Şu alan görebiliyor musun Sercan? Çok dar. Direksiyon indiğimizde biraz daha alan açılıyor ama bence yine dar bir alan.
Dar, evet.
Hemen buraya oturduk. Koltuğu gördüğünüz gibi Koltuk gayet rahat. Hoşuma gittim. Debriyajı pamuk gibi diyebilirim yani, çok yumuşak. Ama debriyajını fark ederseniz askı pedal değil, eski tip traktörlerde olduğu gibi yerden geliyor arkadaşlar. Zaten bu traktörde anlattıklarımızı görünce siz de eski tip traktörlere ne kadar benzediğini göreceksiniz. En basitinden yakıt depomuz da yanda değil, üstte 54 litre yakıt deposunun hacmi var bu arada, onu da söyleyelim. Üstten dolduruluyor yakıtı. Hemen burada ileri geri levyemiz var. Yani mekanik kol. Power shuttle değil, debriyajla geçirmek zorundasınız arkadaşlar. Görüyorsunuz ileri geri. Şurada bir boşluğu var. Yukarı kaldırıp ileri ettiğinizde ileri oluyor. Çekip boşta geri oluyor. Geçişleri güzel. Hoşuma gitti. Demin de gördüğünüz gibi direksiyonun aşağı yukarı ayarı var. Hemen burada bir tane sinyal kolumuz var. Farları açma kapama ve korna tuşu da var. Aynı kolun üzerinde. Kontağımız şurada arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Kontak burada. Hemen yanında sarı düğme var. Bu sarı düğmeyi de artık traktörlerden bilirsiniz. TMR'de zorunlu olan bir durum. Kuyruk mili çalışırken buradan aktif hale getiriyorsunuz. Koltuktan kalktıktan sonra 10 saniye ortalama 10 saniye sonra 7 saniye, bazılarını da 12 saniye diye biliyorum ama yanlış bilebilirim. O yüzden 10 saniye dedim. Koltuktan kalkınca istop ediyor traktör. Kendisini otomatik durduruyor. Ama bunu bir kere daha bastığınızda bunu devre dışı bırakabiliyorsunuz bu özelliği. Hemen Sercan şu sol tarafıma yaklaş istersen. Burada takviye videsimiz burada. Geçişlerini görüyorsunuz. Çok rahat. 2 adet takviyesi var bu traktörün. 4 de ana videsi var. Yani traktörümüz 8 ileri arkadaşlar. 8 geri videse sahip.
Evet.
Hemen burada sol tarafta kuyruk milinin debriyajı var arkadaşlar. Bunu da aynı şekilde böyle aşağı indirdiğiniz zaman çalıştırırken aşağı indiriyorsunuz.
Evet.
Çalıştıktan sonra yukarı çekiyorsunuz ve traktörün pozisyonunu ilerletiyorsunuz.
Evet.
Bunu indirmeseniz traktör çalışmaz. Güvenlik nedeniyle bu burada olmazsa olmaz arkadaşlar. Şurada siyah bir tane kol görüyorsunuz.
Çift çeker kolumuz.
Bu siyah kol arkadaşlar çift çeker kolu. Böyle eskisi gibi mandallı değil, çift çekeri böyle yapmışlar arkadaşlar. Ben de ilk gördüğümde şey yapmıştım, yadırgamıştım ama bayağı da kullanışlı yerde görüyorsunuz. Geçişi de gayet hoş. Güzel geçişi var. Şurada bir tane lambamız var. Bu arka tepe lambasının lambası olması gerekiyor.
Tepe lambamız ama tepe lambamıza garaja girerken orada taktık ve kırıldı.
16 saatlik traktörün <laughs> Hazar anında kırmış arkadaşlar.
Ya onu anlayamadık orada.
<laughs> Şimdi burada 4 ana videsimiz var. 1, 2, 3, 4. Geçişleri görüyorsunuz.
Gayet yumuşak vitesleri var, geçişi var. Şimdi hemen buraya geldiğimizde mavi ve yeşil iki tane kolun olduğunu görüyoruz. Bunlar arka damper çıkışlarının kolları. Mavi mavi temsil ediyor. Yeşil yeşili temsil ediyor. Bunlarda durma özelliği yok. Ona baktım. Ama üst serilerinde bir tanesinin durma özelliği var. Kolu durdurabiliyorsunuz. Burada hassasiyet ve derinlik kollarımız mevcut. Onlar da yumuşak bayağı. Şöyle geldiğimiz zaman şurada bir tane lipomatik düğmemiz var. Biraz sert arkadaşlar ama daha traktör yeni olduğu için zamanla açılacağını düşünüyorum. Görüyorsunuz. El gazımız burada. El gazı da biraz sert arkadaşlar. Ama bu da zamanla düzelir diye düşünüyorum. Hemen traktörümüzde ayak gazımız dikkatimizi çekiyor. Ben her bahçe serisinde, her tanıttığım bahçe serisinde dikkat ettiğim tek olay, traktör 1'deyken ayağım gaza vuruyor mu? Hemen onu test ediyoruz. Traktörü 1'e attım. Gaza basıyorum ve ayağıma temas ediyor. Bence yani bu çözülmesi gerekiyor. Görüyorsunuz 2'de ayağım çok rahat. 3'te de çok rahat vurmuyor. 4'te de vurmuyor. Ama 1'e bak. Ayağım temas ediyor. Ben bu durumu sevmiyorum. Debriyajın olduğu gibi fren de askı pedal arkadaşlar. Normal eski tip fren pedalımız var. Hemen şurada turuncu uçlu bir şey görürsünüz. Bu da bizim el frenimiz. Bence bu traktörün olmazsa <laughs> olmaz en kötü şey el freninin yeri.
Evet.
Ben burada hiç el freninin olmasını istemem. Görüyorsunuz. El frenine basarken benim konumumu da çek istersen sadece. Şuraya bakın. Mesela geldim, duracağım. Aşağıya eğiliyorum. El freni tutuyorum derken direksiyona yapışıyorum. Sevmedim bu özelliği. Traktörümüzün genel itibariyle tanıtımını yaptık. İstersen göstergeyi de gösterelim son bir kere. Göstergemiz eski tip gösterge. Yani dijital, şu an yenilerinde kadran selam var. Bunda yok. Traktör daha 16 saatte. Şu an traktör çift çekere geçtiğim zaman ışığı yanıyor mu?
Yok, bunlar da ışık gelmiyor abi.
Işık yanmıyor. Bu traktörün en büyük eksikliklerinden bir tanesi de şu arkadaşlar. Şu kontağı kapatayım. Traktörün en büyük eksikliklerinden bir tanesi şu. Traktör çift çekerde değilken 4 freni bir anda basmıyor. Bu bence kötü bir özellik.
Tabii.
Çift çekerde olduğu zaman 4 fren tutuyor. Karadeniz bölgesi, engebeli bölge. Buralarda kesinlikle 4 freni bir anda tutan bir traktör olması gerekiyor. Şimdi traktörümüzün kısa bir test sürüşünü yapalım arkadaşlar. Hazal müsaadenle kardeşim.
Tabii abiciğim.
Hep bunu unutuyorum.
Bunda bu da mı var? Dibine kadar indireceğim bize.
Dibine kadar.
Tabii.
Bunda yarım indirilmiyormuş arkadaşlar. Dibine kadar indirmemiz gerekiyor. Geri kaldırdı. Aşağıya eğiliyor.
Memnuniyet.
Şu an traktör tek çekerdeydi arkadaşlar. Gördünüz siz onu da. Görüyorsunuz frenleri 10 numara. Manevrasına bak Sercan.
Şimdi ne yapacağım biliyor musun sonra? Avlanın içine ne çekip ben o anda tekere çıkacağım, anladın?
Arkadaşlar bu traktörümüzün de tanıtımını sonlandırdık. Şu an Hazar'la beraber güzel bir video yaptığımızı düşünüyorum. Hazar, video için çok teşekkür ederim kardeşim.
Ne demek abiciğim?
İnşallah yazın tarlada Hazar'la beraber yine bu traktörlerin tarlada çalışma videosunu çekeceğiz arkadaşlar.
Bayağı bir işlerimiz olacak. Evet.
Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hazar için de kanala abone <laughs> olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bizi takip etmeyi de unutmayın. Evet.
Herkese iyi seyirler. Görüşürüz.
Fakırlar Tarım hakkında bir şey demek ister misin?
Fakirler Tarım Güvencesi'yle iyi günler diliyorum herkese.